Evet sevgili dostlar, sevgili kankiler, hoş geldiniz kanalıma, yayınıma. Sweet Bonanza'ya sefalar getirdiniz efendim. yedi bin beş yüz K ile geldik Sweet'e. Güzel bir kazançla ayrılacağız. Umarım bugün Sweet'in içinden geçeceğiz abi. Öncelikle şöyle hemen biraz farmlıyoruz abi. Şöyle bir farmlamayla başlayalım. Bir şansımızı deneyelim, bir açalım şöyle. Şansımız yok gibi abi. O zaman direkt satın almayla vakit kaybetmeyelim derken Allah belanı versin. Habire iki şeker kalp veriyor ya. Habire iki şeker kalp veriyor. Yüreğimizi ağzımıza getiriyor. Haydi bakalım dostlar. Bu arada kanala abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Güzel etkinlikler ve canlı yayınlardan faydalanmanız için takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Yorumlar kısmında da Heylink'e tıklayarak öncelikle Telegram adresimiz ve oynadığımız güvenilir siteleri takip edebilir, inceleyebilir. Hatta şansınız varsa oynayıp güzel bir çekim yapabilirsiniz. Haydi bebeğim, bugün şansımız gülsün. Hafta ortasındayız. Hafta ortasının şerefine güzel bir rakamla buradan ayrılalım. Artı beş geldi. Lanet free spin geldi abi. Ben buna lanet diyorum çünkü her geldiğinde bana ne çarpan veriyor ne bir şey veriyor. Boş bir oyalama taktiği sadece bana göre. Haydi bakalım dostum Yaşar. Gelsin abi, gelsin gelsin, alay gelsin. Abi bugün yüz x'i görür müyüz ya? Yani görür müyüzden kastım hani yüzü gösterip gidiyor ya, o şekilde değil ha. Yanlış anlaşılmasın. yüz x'i şöyle güzel bir oturtturalım ama yeşiller geldi. Lan muz da geldi. Kalp gelir mi? Ananı arvadını, altıda kaldı. Altıda kaldı. Altıda kaldı. Deli etti beni. Deli. Son dakika ama yatırdığımızı verdi. Zarar ettirmedi. Olsun abi, güzel. Güzel. İndir morları. Lan muzlar geldi. Morlar nerede? Allah belanı versin. üç bin iki yüze bıraktı. Baba bir üç iki yüz daha. Sallar mıyız? Salla baba gelsin. Salla baba gelsin. Bugün Bonanza'ya nefes aldırmayacağız abi. Nefes aldırmak yok. Nefes almak haram. Haydi bakalım. İndirsene, çarpanlara bak. Ananı arvadını. Çarpanlara bak. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bak ya, boş geçti hepsini ya. Lan bir dur lan. Bir dur ananı sikim, dur dur. İndir lan erikleri. Hadi erikler, maviler. Çarpan nerede lan? Artı beş istemiyorum senden ben ya. Lanet olsun ya. yüz çarpan gönder bana ya. Baba artı beş istemiyorum ya. Bak ya, kalplere bak, yedide kalıyor, altıda kalıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Abi üzümler. Evet muzlar, maviler. Şimdi maviler, karpuz. Karpuz nerede? Ananı avradını.
Abi böyle bir şey yok ya. Zorla bak, iki turdur zorla veriyor. Zorla. Hadi bebeğim. Çarpansız geçme. beş nedir? Kurban olduğum beş nedir? Bari bir elli çarpan bir şey at da bir boka yarasın ya. Benim ağzımı bozdurma ya. iki üç yüzde kaldı. Baba merdiven taktiğiyle üç altı yüze devam. Haydi bakalım. Hadi bebeğim. İndir üzümleri. Evet maviler. Yapma. Zaten beş çarpan gerçi. Alayı gelsen olaya. Bana düşük çarpan verme artık ya. Kurban olduğum verme artık düşük çarpan ya. Düşük çarpan verme bana ya. elli çarpan geldi. Onda da on dört T L. Yemin ederim şaka gibisin. Yani karşılıklı olsak sana harbiden kafa atarım ya. Benle dalga geçiyorsun ya. Vallahi dalga geçiyorsun sen benimle. Düşük çarpan atma diyoruz. Yüksek atıyor. Onda da amına koyayım şey. on yedi T L ne kaç T L'ye attı? Saçma sapan bir yere atıyor ya. Abi yok ya. Vallahi yok. Lan güzel umutlarla geliyorum. Benim umudumu yitirme bak. Beni bitirme bak burada. Akıllı ol. Şu oyunu akıllı oynayalım gel. Baba üç bin altı yüzden bir tane daha sallıyorum. Hadi bakalım gelsin o zaman. Bir bol şans dostlar. Öncelikle şöyle bir müdahale etmem lazım. Bir müdahale edim hele. Rahatlamam yoksa. Bir müdahale ettik evet. Artı beş geldi. Müdahaleye zaten ya artı beş verir ya da boktan böyle dört çarpanlar verir. Gene artı beş verdi. Umarım bu artı beş adam akıllı faydalı olsun. Hadi bakalım. Lan. Abi yüz elli x. Devam et lan, durma lan. Durma lan, durma amına koyayım, durma. yüz altmış çarpan ya. yüz altmış çarpan durma ya. Durma ya. Bir daha getir lan o yüzü. Bir daha getir bana. Bugün yüzü getireceğiz dedim. yüz altmış verdin. Lan ver buraya işte, yüz altmışı buraya versene lan. Buraya versene be. Şaka gibisin abi, heyecanım ya var ya. Kusura bakmayın biraz sesim çok çıkıyor olabilir veya kafanız şişmiş olabilirim ama gerçekten yani heyecanı anlatılmaz. Artı beş bir daha geldi. Hadi bakalım göster. Güzel bir artı beş daha geldi. Lan oğlum Filistin'e boğdun beni de. Allah için bak on altı tane var. Bu on altının kaç tanesinde bana geri dönüş olacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım bunun içinde bir tane yüzü bulabilecek miyiz? Adam akıllı ama. Deminki gibi değil. Adam akıllı şöyle vurdun mu yirmi bin otuz bin getirecek işte muzlar. Ha, ananı arvadını. Gene on dörde geldi elli ya. Gene on dörde geldi. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum size bak bunu abartmıyorum. Boynumun arkası var ya damar. Damar çekildi ya. Vallahi diyorum damarım çekildi. Yok böyle bir şey. İndir kalpleri. Lan abi yok ya.
Hadi bebeğim. Haydi bebeğim. Güzel bir çarpan bekliyorum senden. Deminki gibi. Deminki gibi ama hası gelsin. Hadi. Aha geldi ama muzları devam ettir. Yeşiller yedi de yapma bunu ya. Abi yapma bunu ya. Lan sevinemiyorum ya. Sevinemiyorum yemin ederim ya. Bir müdahale. İndir lan şuraya bir daha elli. Abi böyle bir şey yok ya. Lan çarpan geliyor. Komboyu tamamlamıyor bu sefer ya. Komboyu eksik bırakıyor. Lan sürdü kardeşim bak bak ya. Bak burada yeşille patlak şimdi. Bak tekte bıraktı yeşili. Tekte bıraktı. Allah belanı alsın seni. yedide bıraktı. Deminki gibi. Muz geldi. Karpuz, erik. Hiçbiri. Güzel. Güzel. Güzel bebeğim güzel. Gerçekten güzel. Aha bir artı beş daha. Yağıyor lan. Sabahtan beri şeker yağıyor. Frispin yağıyor. Anasını satayım var ya. Bir yüz x oturtturamadık tam adam akıllı. Olsun lan. Olsun. Kasayı ikiye katladım ya. Bana yeter ya. Yeter abi. Hafta ortasında güzel bir açtım. Aldım elli çarpan. ellilere bak. Ananı arvadını. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Bir otursa var ya. Oturmadı ya. Oturmadı oturmadı ya. Hadi bir artı beş daha mı? Yoksa bir elli x mi gider ayak? Allah be. Bir artı beş mi? Geliyor mu yüz x? Lan bir elli x de olur. Allah Allah. Baba on beş bin lira bence gayet güzel bir kazanç. Yeterli. Daha üstelemeyeceğim. Kasayı tam iki katına yaptık. Yeterli abi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Canlar, dostlar, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum size. Bir dahaki güzel, daha büyük kazançlarla karşınızda olmak dileğiyle. Herkese bol şans.